Bonjour à tous, hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte les articles partitifs konusunu işleyeceğiz arkadaşlar. Bu da yine A bir seviyesinde e, gerekli olan bir konudur ve sıklıkla e, günlük hayatta kullandığımız cümleler içerisinde yer alan artikellerdir. Şimdi öncelikle sizlerle e, bu hazırlamış olduğum dokümanı bir inceleyelim. E, utilisation des articles partitifs demiş. Yani e, article partitiflerin kullanımını anlatacak bize. Les articles partitifs sont utilisés pour exprimer une quantité indéfinie. Alimentation, boisson, et cetera. Burada ne diyor? Partitif olan artikelleri biz miktarı belli olmayan şeylerden bahsederken kullanacağız. Bunlar yiyecekler olabilir, içecekler olabilir diyor. Örneğin, e, il y a du lait dans le réfrigérateur şeklinde buzdolabında süt var mı diye sormuş. Du lait burada quantité indéterminée de lait. Yani miktarını belirtmiyor. Bir litre süt veya bir şişe süt, bir bardak süt şeklinde belirtmediği için article partitif kullanacağız. Şimdi burada da e, kolay bir e, yöntemi var aslında. Nasıl seçeceğiz? Choix des articles partitifs demiş. Il existe plusieurs articles partitifs. Birçok article partitif vardır. À utiliser selon le genre et le nombre du nom qu'il détermine. Yani ismin janrasına ve tekil çoğul olup olmama durumuna göre ne yapacağız? Bu e, artikelleri seçeceğiz. Şimdi bize diyor ki eğer ismimiz maskülen ve tekil durumdaysa onun önüne du kullanacaksın diyor. Mesela le café, kahve maskülen bir isimdir. Je prends du café au petit déjeuner. Kahvaltıda kahve içerim. Bakın miktarı belirsiz olduğu için bu cümle içerisinde ne yaptım? Du ile kullandım. Devam edelim. Féminin singulier dediğimiz bir ismimiz varsa, yani feminen ve tekil durumdaysa de la dediğimiz article partitifi kullanacağız. Örneğin la confiture. La confiture reçel. Elle met de la confiture sur ses tartines. Ekmek dilimlerinin üzerine reçel sürer diyor.
Ee, burada da e, reçelin miktarı belli olmadığı için ne yapıyorum? De la kullanıyorum arkadaşlar. Peki devam ediyoruz. Singulier commençant par une voyelle ou un H muet. Burada da bize diyor ki e, tekil durumda bir isim varsa ve bir sesli harf ile veya H muet dediğimiz geçmiş derslerden de hatırlarsanız telaffuz edilmeyen H harfi varsa kelimenin başında bize diyor ki de l' apostrophe, yani bu kesme işaretiyle yaz diyor. Hatırlarsanız ne demiştik zaten? İki sesli harf Fransızca'da yan yana gelmiyordu ayrı kelimelerde yan yana yazılırken. Dolayısıyla e, biz de ne yapıyoruz? Eğer bir sesli harf ile başlıyor veya H muet dediğimiz, tekrar ediyorum, telaffuz edilmeyen H harfiyle başlıyorsa biz de ne yapıyoruz? De l' apostrophe article partitifini kullanıyoruz. Örneğe bakalım. L'eau demiş, yani su. Il boit toujours de l'eau au réveil. Uyandığında her zaman su içer. Suyun miktarı belli mi? Değil. Dolayısıyla ne yapıyorum? De l' apostrophe kullanıyorum. Çoğullarda ise arkadaşlar e, janrasına bakmaksızın feminen, maskülen hiç fark etmiyor. Çoğul olduğu zaman article partitifim des olacaktır. Les fruits, meyveler. Il est conseillé de manger des fruits tous les jours. Her gün meyve yenilmesi öneriliyor demiş. Burada çoğul durumda olduğu için meyve miktarı belirtilmediği için des kullanacağız arkadaşlar. Peki hemen devam edelim. Ee, bu olumlu cümledeki phrase affirmative'deki yapıydı. Peki ya cümlemiz olumsuz olursa? Si la phrase est négative, on utilise de ou des apostrophes. Eğer olumlu bir cümlemiz var ise burada da ne yapacağız? Ne dedik? De veya des apostrophes. Bakalım örneğe. Il y a du lait dans le réfrigérateur. Buzdolabında süt var mı? Diye sordu. Non, hayır. Il n'y a pas de lait dans le réfrigérateur. Buzdolabında süt yok. Burada il n'y a pas, bakın ne pas kalıbı e, olumsuz yapıyordu cümleleri. Olumsuz bir cümle gördüm. Zaten non demiş aynı zamanda, hayır demiş. Dolayısıyla olumsuz cümlede ne yapıyordum? De veya des apostrof getiriyordum. Biz burada de getirdik.
Hemen alttaki cümleyi inceleyelim. Vous voulez de la moutarde avec le poulet? Diye sormuş. Tavuk ile hardal ister misiniz? Moutarde, hardal. Bu da ne diyor bize cevap olarak? Non merci, je ne veux pas de moutarde avec le poulet. Tavuk ile e, hardal istemiyorum. Teşekkür ederim diyor. Burada da olumsuz bir kalıp gördüm. Ne pas kalıbı mevcut olduğu için cümlenin olumsuz olduğunu anladım. Dolayısıyla article partitiflerden de'yü getiriyoruz. Ve son örnek cümlemiz burada. Tu veux des bonbons? Şeker ister misin? Non merci, je ne mange plus de bonbons. Hayır, teşekkür ederim. Artık şeker yemiyorum. Ee, bu ifadeden de bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Olumsuz bir cümle yapısında plus de ifadesi daha fazla anlamına gelmez. Plus de bonbons, artık yemiyorum, artık şeker yemiyorum anlamına gelir. Ee, zaten daha fazla anlamına geldiği zaman bu plus değil de plus olarak e, telaffuz edilir. Oradan da e, ayırt edebilirsiniz. Dediğim gibi olumsuz bir cümlede ise plus de diyorsa artık olmadığı anlamına gelmektedir. Ne dedik? Burada da şekerin miktarı belli olmadığı için ve cümlem olumsuz yapıda bir cümle olduğu için, phrase négative olduğu için ne kullanıyorum? De kullanıyorum. Peki. E, miktar belirsizse dedik du, de la, de l apostrophe, des veya olumsuz cümlelerde de, d apostrof kullanıyoruz. Peki ya miktar belirtildiyse o zaman hangi article partitifi kullanacağım? Burada da yine de, d apostrof kullanacağım. Si la quantité est déterminée, déterminée belirtildiyse miktar, on utilise, kullanırız de ou d apostrophe. Bakalım. Bonjour monsieur. Merhaba bayım. Je voudrais deux kilos de tomates s'il vous plaît. iki kilo domates istiyorum lütfen diyor. Bakın iki kilo, iki kilo, iki tomat oldu. E burada da e, ne yaptık? Miktar belli olduğu için de kullandık. Je vais au supermarché pour acheter un paquet de café. Il faut autre chose? Ee, süpermarkete gidiyorum. Bir paket kahve almak için başka bir şey gerekiyor mu diye sormuş. Ee, bir paket kahve diyor. Miktar belli. Dolayısıyla ne yapacağız? Burada de kullanacağız. Son örnek cümlemiz. Attention, tu vas casser la bouteille d'huile.
Dikkat et, yağ şişesini kıracaksın. Şişe burada da miktarımızı belirttiği için ve H muet dediğimiz e, telaffuz edilmeyen e, bir H harfiyle başladığı için. Bakın huile demiyorum. Zaten telaffuz da daha zor oluyor. Bunu kolaylaştırmak adına telaffuz etmiyoruz. Huile. Bağlayarak okuduğumda d'huile şeklinde. Hemen hızlı bir şekilde şuradaki egzersizi de birlikte yapalım istiyorum. Choisir le partitif qui convient. Uygun gelen artikeli seçmemizi istiyor. Dilerseniz videonun bu kısmında videoyu durdurup hemen önden bir yapmaya çalışın. Tabii ki bu esnada ben devam ediyorum. Les céréales. Şimdi les céréales zaten çoğul durumda. Çoğullar için biz ne kullanacaktık arkadaşlar? Des kullanacaktık. Hemen D'yi kullandım. Des céréales oldu. Le jus de fruits, meyve suyu. Bu maskülen bir kelimedir. Le artikeliyle başlamış. O zaman maskülenlerde ne yapıyorduk? Du jus de fruits. Les fraises çoğul olmuş. Dolayısıyla hemen D'yi işaretleyeceğim. L'huile. Bakın burada da ne yapıyorum? Zaten el apostroftan tanıyabiliriz. Yani <coughs> affedersiniz. El apostroftan tanıyabiliriz. Dolayısıyla de el apostrof şeklinde, yani de l'huile. La viande, et demiş. Ee, bu da feminen bir kelimedir. De la viande şeklinde article partitifini kullanabiliriz. Les pâtes, makarna, des pâtes. Le yaourt, yoğurt zaten. Ee, bu da maskülen bir kelimedir. Du yaourt olacak. Le riz, du riz maskülendir. Yine zaten artikellerden tanıyorsunuz diye düşünüyorum. Artikellerle alakalı videoyu izlemediyseniz e, bu videodan hemen çıkış yapın. Öncelikle bir artikelleri izlemeniz gerekiyor. Çünkü e, aksi takdirde artikellere bakmazsanız e, article partitifi de yapamazsınız. Çünkü e, ismin hangi normal şartlarda hangi artikeli aldığını bilmeniz gerekiyor. Les oranges, portakallar, maskülen, e, pardon, pluriel bir kelimedir. Dolayısıyla ne yaptım? Bunu da hemen des ile yazdım. Le vin, şarap. Bunu da ne diyoruz? Du vin diyoruz. İşte bu kadar arkadaşlar. Ee, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yine bir konunun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Ee, derslerin devamı için takipte kalın. Hoşça kalın.